Şimdi emeklilerin çok ciddi sorunları var, çok ciddi problemleri var. Tabii 10 dakikalık bir zaman süresi içinde bunları anlatabilmek çok kolay değil. Ama kısa bir özet yapacak olursak şunları söyleyebiliriz. Bir kere 10 milyonun üzerinde bir kitleden bahsediyoruz. Resmi rakamlara göre 6 milyon civarında işçi emeklisi, 2,5 milyon civarında Bağkurlu ve 2 milyonun biraz üzerinde memur emeklisi olmak üzere bir emekli var. Ve bu emeklilerin de çok büyük problemleri var. Ve beklenir ki iktidar partisinin bu kadar büyük bir kitlenin kendi etkiledikleri insanlarla beraber, eşleriyle ve çocuklarıyla beraber çok ciddi oy potansiyeline ulaşan bu kitlenin sorunlarına karşı çok daha duyarlı olsunlar. Ama maalesef durum böyle değil. Emeklilerin en önemli problemlerinden biri hiç kuşku yok ki gelirleriyle ilgili problemlerdir. Emekliler bugün çok zor koşullarda, çok kıt olanaklarla yaşamaya çalışmaktadırlar. Emeklilerin çok büyük bir kısmının gelirleri Türkiye'de tespit edilmiş açlık sınırının bile altındadır. Bakınız 2014 yılı sonu itibarıyla en düşük SSK'da tarım emeklisi 911 lira, Bağkur tarım emeklisi 611 lira, emekli sandığı emeklisi ise 1273 lira almaktadır. Bu emeklilerin onurlu bir yaşam için ve sosyal hayata katılmalarını sağlayabilecek olanakların çok çok altındadır. Bakınız emekliler hangi durumda? 2012 yılında Türkiye Emekli Profili anketi yapıldı. Bu anketten çok enteresan sonuçlar çıktı. Emeklilerin %84'ü gelirlerimiz yetersiz diyor. Geçinmek için başkalarına muhtaç olan emeklilerin oranı %30. Yani Türkiye'de her 10 emekliden 3 tanesi diyor ki ben geçinemiyorum, geçinmek için başkalarına muhtacım. Peki kimler bunlar? Bunların %73'ü çocuklarından yardım alarak ancak yaşayabildiklerini söylüyorlar. %16'sı yakın akrabalarından yardım alarak yaşayabildiklerini söylüyorlar. %7'si devletten, %4'ü de dernek ve vakıflardan. Yine bu ankete göre emeklilerin %28'i maaşlarının 1/4'ünü sadece ve sadece gıda harcamalarına ayırmak zorunda kalıyor. %38'i maaşlarının yarısını gıda harcamalarına ayırmak zorunda kalıyor. %20'si maaşlarının 3/4'ünü gıda harcamalarına ayırmak zorunda kalıyor.
%14'ü de tamamını gıda harcamalarına ayırmak zorunda kalıyor. Yani düşünün, sadece ve sadece aldıkları maaşla gıdalarını temin edebilen ve onun ötesinde hiçbir harcama yapamayan geniş ve büyük bir emekli kitlesiyle karşı karşıyayız. Emeklilerin %28'i gecekonduda yaşıyor. %27'si kiracı, %56'sı ise evlerini sadece ve sadece sobayla ısıtabiliyor. Emekliler bu durumda, bu koşullarda. Dolayısıyla emekli maaşlarının iyileştirilmesi ve onların gelirlerinin onurlu ve hakça yaşamak için ihtiyaç duydukları seviyeye çıkartılması bir önceliktir. AKP hükümetleri döneminde bunun yapılmadığını görüyoruz. Yapılmadığı için bugün bu sorunlar bu noktaya kadar gelmiş. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz emeklilerin gelirlerinin iyileştirilmesi için onlara sadece hedef enflasyona kadar değil, hedef enflasyonun da üzerinde reel olarak, reel gelir, reel büyümeden de refahtan da pay verilmesini bir politik öncelik olarak önceliyoruz ve bunu hem seçim bildirgelerimize koyduk hem de politikalarımızın ana metinlerinden biridir. Türkiye'de emekliler onurlu bir yaşamı devam ettirebilmek için, idame ettirmek için ihtiyaç duydukları gelirleri Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında önümüzdeki dönemde buna kavuşacaklardır ve bunu sağlayacaklardır. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bir başka sorun, ücretlerdeki, emekli maaşlarındaki dengesizlik. Bununla ilgili, intibakla ilgili bir düzenlemenin bir an önce gündeme getirilmesini Cumhuriyet Halk Partisi çok hararetle savundu ve istedi. Ancak AKP adına intibak dedi fakat intibaktan çok uzak bir düzenlemeyi getirdi, bu mecliste, parlamentoda geçirdi. Biz bunun intibak olmadığını söyledik ve bu yasal düzenleme emeklilerin ücretleri arasındaki ücret farklılıklarını eşit durumda olanların durumlarının eşitlenmesini sağlayamadı. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi bunu da en kısa sürede yapacaktır. Üçüncü önemli bir sorun sosyal güvenlik destek primi kesintileri. Bakınız, bir taraftan uyguladığınız ekonomik politikalarla, belirlediğiniz ücret politikalarıyla emeklileri açlık sınırının altında yaşatıyorsunuz. Aldığı maaşlarla geçinemez hale getiriyorsunuz. Bir yandan da bu emekli kendi adına iş yapmaya kalktığında ondan ayrıca %15 destek primi kesintisi kesiyorsunuz. Bu hiç hakkaniyete uygun değil. Örneğin bir bakkal dükkanı açan bir emekli 375 liraya kadar ayda destek primi kesintisi ödemek zorunda kalıyor. Bu şekilde yaklaşık 600 bin emekli var ve Cumhuriyet Halk Partisi söz veriyor, sosyal güvenlik destek primi kesintisini de kaldıracak önümüzdeki dönemde. Emeklilerle ilgili bir başka sorun, gerçi bu emeklilerle doğrudan ilişkili değil ama dolaylı yollardan ilişkili, yaşa takılanlar meselesi. Bakınız, emeklilikle ilgili prim ödeme gün sayılarını tamamlamış oldukları halde Yaşları yeterince müsait olmadığı için ilgili mevzuata göre ilgili mevzuatın altında kaldığı için emekli olamayan insanlar var. Bu insanların sayısı bize verilen rakamlara göre bugün itibariyle 412 bin. Dolayısıyla 400 binlik, 500 binlik bir kitleyi sosyal güvenlik sistemin parametrelerinde bir esneklik sağlayarak onların emekli olmalarını sağlayabilecek bir düzenlemeyi hep beraber hayata geçirebiliriz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bundan yanayız. Elbette ki mali dengelerin, aktöriyel dengelerin bozulmasından yana değiliz. Ancak aktöriyel dengeleri bozmadan, mali dengeleri bozmadan geçiş sisteminin esnekliğinde bir takım ayarlamalar yaparak bunu da çok rahat bir biçimde gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum. Bir başka sorun sağlık giderleri. Emeklilerin en önemli problemlerinden biri sağlık giderleri. Çünkü bunlar yaşlı insanlar ve çok önemli bir kısmı sürekli ilaç kullanmak zorunda ve sağlık hizmetlerini çok daha fazla talep etmek zorunda olan insanlar. Ama bunların sağlık giderleri için alınan katılım payları emekliler için çok önemli bir problem haline gelmiş durumda. Muayene katılım ücretleri, özel hastane fark ücretleri, tetkik fark ücretleri, erken muayene ücretleri, ilaç ve tıbbi cihaz gibi katılım payları gibi çok yüksek miktarlarda ücretleri ödemek zorundadır. Bununla ilgili düzenleme yapılması şarttır. Emeklilerin en önemli problemlerinden biri sosyal yaşamdan dışlanmışlıktır. Mesele sadece gelir meselesi değildir. Türkiye'de ciddi bir yaşlılık politikasına ihtiyaç vardır. Daha doğrusu yaşlı insanlara ilişkin bir politika geliştirmeye ihtiyaç vardır ve emekliler bunun en önemli eksenlerinden biridir. Bakınız, emeklilerin %72'si gazete okumadığını söylüyor. Emeklilerin %88'i kitap almadığını söylüyor. Emeklilerin %86'sı tiyatroya hiç gitmediğini söylüyor. %81'i sinemaya hiç gitmediğini söylüyor. Yani sosyal yaşam aktivitelerinden giderek dışlanan, giderek kendisini işe yaramaz gibi hisseden, sadece evlerinde oturan, dışarıya çıkamayan, dışarıdaki hayatla bir ilişki kuramayan, entegre olamamış geniş bir kitleden bahsediyoruz. Dolayısıyla büyük ve güçlü, çerçevesi genişletilmiş bir yaşlılık politikasına ihtiyaç var ve emekliler bunun en önemli unsurlarından biri. Emeklilerin bir başka problemleri ücret pazarlıklarında kendilerinin bir taraf olarak ve muhatap olarak alınmamasıdır. Kamunun ve devletin iki dudağının arasında sadece onların belirlediği ücretleri alabilen ancak kendi fikirlerinin sorulmadığı bir pazarlık unsuru haline dönüştürülemediği, dolayısıyla sosyal toplumun bir gereği olarak, sivil toplumun bir gereği olarak kendilerini karar alma süreçlerinin içinde göremedikleri bir durum söz konusu. Bunun da kaldırılması gerekir. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk emeklilerin sorunları büyük, vaktimiz yeterli değil ama buradan söz veriyoruz ki sayıları 11 milyonu bulan emekli Cumhuriyet Halk Partisi
Teşekkür ederim Sayın Sarı.